Herkese merhabalar arkadaşlar. Döneceğim. Normalde bugün Bolu Abant Gölü'ne gitmeyi planlamıştım. Fakat son üç gündür yağış gösteriyor. Hem Düzce'de hem Bolu'da. Bolu'da yüzde elli beş altmış oranında yağış gösteriyor. Burada da normalde bugün yağış gösteriyor. O yüzden havaya güvenmedim. Rotayı değiştirdim. Şöyle bir şey olmuştu. Ben daha önce Aydınpınar Şelalesi'ne gittim. Fakat orada iki tane şelale varmış. Reis yola gireceksin mi? Girme. Orada iki tane şelale varmış arkadaşlar. Ben birini çekemedim. Bilmediğim için çekemedim. O yolun devamından Aydınpınar iki şelalesine gidiliyormuş. Ve oranın ilkinden çok daha güzel olduğunu söylüyorlar. E, hazır benim rota iptal oldu hava durumu sebebiyle. Ya şu anda hava iyi, güneş gösteriyor ama bayağı bulut var. Risk alıp gitmek istemedim. Yani yolda yağmura yakalanmak motosikletle kötü bir deneyim yaşadım daha önce. Aydınpınar iki şelalesine doğru gidiyorum. Anlık gelişti. Yolda aklıma geldi bu arada. Ben normalde geldim bayiye, motosikletin zincirini yağladım. Yolda gelirken ne yapsam acaba, gitsem mi diye düşünüyordum. Sonra aklıma böyle bir şey geldi. Zaten yine giderim diye düşünüyordum. Bugüne nasipmiş. Gidip bakalım. Harita açmayacağım. Yolu artık biliyorum. Bu, bu benim oraya üçüncü gidişim olacak. Yani umarım buraya giderken yakalanmayız yağmura. Ya otobanda yağmura yakalanmak başka, ya şehir içinde yağmura yakalanmak başka. O yüzden şehir içi daha güvenli. En kötü ihtimalle herhangi bir yere çeker, sundurma olur, ağaç altı olur. Böyle sote bir yerde nefeslenirim, yağmurun dinmesini beklerim. Ama otobanda yakalanırsam o yağmura çok daha kötü şeyler gelebilir başıma. Hatta bir keresinde yağmura yakalandım motosikletle. Önümü görmeyi bırak, göstergeyi göremiyordum. O derece yağıyor. Yani anlık yağmurları gerçekten kötü buraların. Mahvediyor insanı. Bu deneyimi bir daha yaşamak istemiyorum. Haftaya umarım oraya da gideriz. Orayı da çok merak ediyorum. Oranın etrafında işte gezecek daha çok güzel yerler var. Yedigöller tarafı var. Dediğim gibi Abant Gölü var. Gölköy tarafı var. Orada bir tane baraj var. Bakalım ne olacak. Devam edelim yolumuza.
bin beş yüz elli beş kilometredeyim bu arada. dört yüz kilometre sonra, dört yüz kırk beş kilometre sonra motosikleti ikinci bakımına sokacağım. Üçüncü vitesteymişiz ya. İkiden devam edelim. Bir de şu abiyi sollayalım da. Bu abi bizim önümüze kamp attı, gitmiyor. Bu arada pozlama ayarını değiştirmedim. Normalde ben N D filtre almayı düşünüyorum kameraya. Şöyle çok güneşli havalar için bayağı iş yapıyor. Çünkü güneş kameranın lensine ne kadar fazla girerse o kadar parlama yapıyor ve görüntü kaybı oluşturuyor. Şu anda pozlama ayarının manuel olması gerekiyor. Onu ben bir ara kontrol edeyim. Ee, çok bir problem de yok ayrıca manuelde değilse. Çünkü hava kapalı, çok fazla güneş ışık yok. Gayet iyi çekiyordur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, benim ilk videoda gelmiş olduğum yer burası. Kapı şurası, şuradan gidiyor. Ama bu yolun devamında da şelale varmış. Bakın şuradaki tabelayı ben ilk geldiğimde hiç dikkat etmemiştim ya. Tabelası da varmış bak. Şu tabelaya ilk geldiğimde hiç dikkat etmemiştim bakın. Aydınpınar Şelaleleri Tabiat Parkı. İkinci şelaleye bir kilometre var diyor. Gidelim. Hiç mi dikkat etmez insan ya? Buradan gidiyoruzdur tahminen. Yoldan belli, yatırım bu tarafa yapılmış. Aa. Aa, bu ne oğlum? Ben buraya nasıl gireyim? Mantıklı değil. Hiç mantıklı değil. Hiç mantıklı değil. Emmi durur mu?
<laughs> Selam verip geçti. Şu amcaya soracağım ya. Selamünaleyküm. Amca şelaleye buradan gidiyorum değil mi? Değil mi? Motorla gidemem. Anladım. Peki motoru buraya bıraksam sıkıntı olur mu? Bunu tamam. Şöyle şuraya bir yere koyuyorum amca. Tamam, sağ olasın, eyvallah. Çok da kral bir amca vardı. Onunla biraz muhabbet ettim. Motoru oraya bıraktım. Şöyle patikadan aşağı indim. Burada kimse yokmuş. iki üç tane gençle karşılaştım bu arada. Onlar da buradan geliyorlardı. Ve yolun bayağı uzun olduğunu, tek başıma olduğunu, <laughs> geçmiş olsun falan dediler. Gidelim bakalım. Aşağıdaki gibi giriş ücreti falan yokmuş. İlerliyoruz abi. Şöyle merdivenlerden yavaş yavaş iniyoruz. Görüntü çok güzel bu arada. Harika bir görüntüsü var. Böyle bir sonbahar havası var gibi. Yapraklar kızarmış, dökülmüş. İkinci şelalenin daha güzel olduğunu söylediler. Sesi geliyor bu arada bana ama burada neden herhangi bir giriş ücreti yok? Bilmiyorum. Sebebi şu olabilir. Korktum lan, tilki. Aa! Tilki geçti yanımdan. Gözüküyor mu ya? Gidiyor. Böyle doğada gezince böyle şeylere tanık oluyoruz işte. Tilki gitti. Biz devam edelim yolumuza. Şebeke çekiyor dediler. Problem yok o konuda. Çekiyor dedikleri üç G ama. Ya çok efsane bir görüntü değil mi? Yavaş yavaş iniyorum. Jungle'dayız arkadaşlar. Tabii. Gelmiş olduğum yol. Devam edelim. Yine bayağı emek, işçilik harcanmış bu merdivenler yapılsın diye. İşte pozlama ayarı manuelde olduğu için şu an biraz karanlık etraf. Ama böyle daha güzel, hoşuma gitti benim. Böyle sinematik bir hava veriyor. Sonbahar havası gibi, bakın yapraklar dökülmüş falan. Şu, yani şuraya gitmek için önce şuraya tırmanıyorum. O yüzden insanlar bence feryat ediyorlar. Çok uzak diye. Burası böyle miymiş ya? Hayal ettiğimden çok daha güzel. Bu yolun dönüşü var.
Ve dediklerine göre kimse yok. Etraf iyice sessizleşti bu arada. Ağaçlardan gökyüzü kapanıyor diyebilirim. Pozlama ayarını değiştirdim. Aradaki farka bakın. Az önceki görüntüyle şu anki görüntünün arasında dağ var. Nabzımı düzelteyim biraz. Çok fena nabzım yükseldi şu merdivenleri çıkarken. Gidelim. Aslında bayağı bir işçilik var burada, bildiğin tahtadan patika yapmışlar. İnsanlar gelsin, görsün diye. Fakat anladığım kadarıyla çok az geliniyor buraya. Yani şu an bir tek ben varım gibi. <laughs> Biraz da gerici, o yüzden. Gerildim. Oh. Evet, geldik diyebilirim. Oba. Çok iyi bir yere benziyor lan burası. Şimdi parlaklığı biraz daha arttırdım. Bir şey diyeyim mi? İlkinden, ilk şelaleden çok daha güzel burası bir kere. İlk sebebi sadece benim burada olmam. Yani burada başka kimse yok. İkinci sebebi çok daha yüksekten dökülüyor. Çok daha yüksekten dökülüyor. Baksanıza. Parmağımla işaret ettiğim yerlerden geliyor su. Arkadaşlar şöyle çantamı şuraya bir bırakayım. Şu anda üstüm başım yapış yapış durumda. Nem çok fazla. Ormanın en iç kısmındayım artık. Şelale tam arkamda şu anda. Gördüğünüz gibi. Dibine kadar iniyorum şelalenin. Bakın.
Bu bambaşka bir görüntü. Ben bunu size tarif edemem. Gelip canlı görmeniz gerekiyor. Bambaşka bir şey. Ve bir rüzgar esiyor. Şelalenin düştüğü yerden bana doğru serin bir rüzgar esiyor. Doğanın bize sunmuş olduğu çok harika bir şölen diyeyim. Görsel şölen diyeyim. Tam yerinde olur galiba. Gelmek için patika beni zorladı sadece. Nemden dolayı ve ormanın derinliklerine indiğim için psikolojik olarak birazcık gerildim. Onun haricinde çok kolay geldim. Yani bana bahsedilen kadar uzakta değil. Onlar galiba sigara kullanıyorlar. <laughs> O yüzden bayağı kötü duruma gelmişlerdi buraya gelirken. Arkadaşlar bu rotayı da cebimize koymuş olduk. Aydınpınar iki şelalesini de gördük. Doğanın bambaşka bir güzelliğiymiş burası da. İyi ki geldim diyorum yine tabii. Bugüne kadar gittiğim hiçbir yerden pişman olmadım. Gerçekten çok güzel yerleri var. Harika yerleri var. Ve gezmeye de devam edeceğim. Şu an şurada bulunmanın vermiş olduğum mutluluğu anlatamam. Kendime yapmış olduğum üç tane büyük iyilik var. Birincisi sigarayı bırakmak. İkincisi spora yazılmak. Üçüncüsü doğayı gezmeye başlamak. Gerçekten terapi gibi. Hayat kalitemi arttırdı. Çok güzel yerlere gidiyorum. Çok güzel yerler görüyorum. Yeni insanlar tanıyorum. Sigarayı bıraktığım için ona verdiğim parayla kendime ekipman alabiliyorum. Ekstra spora gittiğim için şöyle yerlere tırmanmak beni çok yormuyor. Yani herkese tavsiye ederim. Daha fazla içerik çekmek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Doğanın ne kadar güzelliği varsa hepsini görmeye çalışacağım. Belki ilerleyen zamanlarda gitmiş olduğum yerlerde kamp kurarım. Çok daha güzel içerikler çıkartmaya başlarım. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.